Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Ramazan menüsüyle karşınızdayım. Bu menü bütün yörelerimize hitap edecek güzellikte, iftar sofralarınızı çeşitlendirecek ve tarif defterlerinize ekleyebileceğiniz bir menü olacak. Menümüzde ana yemek olarak kıymalı tava, şehriyeli pirinç pilavı, karalahana salatası ve tatlı olarak çikolatalı pasta bulunmaktadır. Dilerseniz tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce kıymalı tavamızı yapmakla başlıyoruz. bir buçuk kiloya yakın kıymanın üzerine iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettim. Şimdi üzerine pul biberi ilave ediyorum. Biz acı sevmediğimiz için çok fazla koymadım. Siz dilerseniz daha fazla ilave edebilirsiniz. Şimdi bir miktar pul biber ilave ettikten sonra üzerine bir çay kaşığı dolusu karabiber ilave ediyorum. Karabiberi de ilave ettim. Şimdi üzerine bir su bardağına yakın sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ilave ettikten sonra kıymamı güzel bir şekilde yoğuruyorum. Bütün malzemeleriyle özleşene kadar kıymamı yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kıymayı bütün malzemeleriyle özleşene kadar yoğurdum. Şimdi birbirine yapışan kıymamı gördüğünüz gibi birbirinden ayırıyorum. Fırında pişerken birbirine yapışmasını istemiyorum. Tane tane kalmasını istiyorum. O yüzden kıymamı güzel bir şekilde birbirinden ayırıyorum. Gördüğünüz gibi kıymamı birbirinden ayırdım. Şimdi üzerine doğradığım sarımsakları ilave ediyorum. beş altı dişe yakın sarımsak ilave ettim. Sarımsak bu tavaya çok yakışıyor. Daha sonra üzerine yarım kilo biberi de doğradım. Üzerine ilave ettim. Daha sonra yaz ayında dondurucuya koyduğum domateslerden de bir miktar ilave ettim. Gözüme az gözüktüğü için iki adet domatesi de soyup küp küp doğradıktan sonra tavamın üzerine ilave ediyorum. Domatesleri eşit bir şekilde tavanın üzerine dizdim. Şimdi üzerine küp küp doğradığım bir miktar kuyruk yağını ilave ediyorum. Muhakkak kuyruk yağı ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçasının üzerine bir su bardağı su ilave edip domates salçasını suyun içerisinde eritiyorum. Ben bu tavayı çok sulu sevmediğim için bir su bardağı ilave ettim. Siz sulu seviyorsanız iki su bardağı da ilave edebilirsiniz. Son olarak tavamın üzerine bir miktar tuz ilave edip çarşıdaki taş fırına gönderiyorum. Bu tavayı biz taş fırında pişiriyoruz. Sizin mahallenizde taş fırın yoksa evdeki fırında da iki yüz yirmi derecede güzel bir şekilde pişirebilirsiniz.
Şimdi tavamızı taş fırına gönderdik. Salatamızı yapmaya başlayabiliriz. Kara lahanayı ben bütün kullanmadım. Az az yapıyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Siz de denerseniz muhakkak az az yapın. Haftada bir gün yapıyorum. Bir hafta boyunca buzdolabında muhafaza ediyorum. Tadında hiçbir değişiklik olmuyor. Çok güzel oluyor. Her yemeğin yanına yakışıyor. Şimdi yarım kara lahanayı ince uzun şekilde doğruyorum. Gördüğünüz gibi kara lahanamı doğradım. Şimdi cam kaba alıp üzerine diğer malzemelerini ilave edebilirim. Doğradığım kara lahanayı cam kaba aldım. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı limon tozu ilave ediyorum. Şimdi kara lahana salatamı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Karıştırırken hafif elimde sıkmayı unutmuyorum. Tuzu ve limon tozu erisin diye güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kara lahana salatam hazır. Şimdi buzdolabına koyup en az üç saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi kara lahanam buzdolabında dinlenirken ben şehriyeli pilavımı yapmaya başlıyorum. İlk önce tencereme bir çay bardağına yakın sıvı yağımı ilave ediyorum. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı arpa şehriyeyi de ilave edip kızarana kadar kavurmayı bırakmıyorum. Bu aşamada muhakkak ateşinizin kısık olmasına özen gösterin. Eğer yüksek ateşte kızartırsanız şehriyeleriniz yanar ve eşit bir şekilde pişmez. Şehriyeler istediğim kıvamda kavruldu. Şimdi üzerine pirincimi ilave edebilirim. Ben pirinç olarak iki kupa bardağı kullandım. Siz dilerseniz ölçünüzü çoğaltıp azaltabilirsiniz. Şimdi arpa şehriyelerinin üzerine pilavı döktüm. Güzel bir şekilde pilavla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Kıvamda kavruldu. Üzerine dört kupa bardağı su ilave ediyorum. Buzlukta et suyum vardı, onu çıkardım. Şimdi üzerine dört kupa bardağı suyu ilave edip bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave edip kapağını kapatıp pirincimi kaynamaya bırakıyorum. Pirincin suyu azalınca tenceremin altını tamamen kısık ayara getirip bütün suyunu çekene kadar bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi pilavımızı kontrol edelim. Bütün suyunu çekmiş. Şimdi pilavımı demlemeye bırakabilirim.
Gördüğünüz gibi bir iftar menüm daha hazır. Yemeklerimin hepsi birbirinden güzel oldu. Çikolatalı pastamın tarifini oynatma listesindeki tatlılar bölümünden bulabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.